Ayasofya Camii yeryüzünün en eski ibadethanelerinden biri. Zamanında yerinde bir tapınak, tapınaktan sonra Hristiyanlık hatta İsevilik adına yeryüzünde kurulmuş ilk resmi ibadethane ve Fatih Sultan Mehmet'in fethinin yadigarı olan İstanbul'un Ulu Camisi. Şimdi bu eser konuşulmasında kim konuşulsun? Hani diyorlar ya, ya Ayasofya gündemden hiç düşmüyor. Ayasofya gündemden tabii ki düşmez. İtalya'daki Panteon'u mu konuşacağız? Ya da on beşinci yüzyılın sonunda yapılmış olan o Michelangelo'nun da içinde bulunduğu San Pietro Kilisesi'ni mi konuşacağız? Neyi konuşacağız yani? İspanya'daki yapıları mı konuşacağız? Yani Fransa'daki, Paris'teki Notre Dame'dan mı? Almanya Köln'deki Dom'dan mı? Viyana'daki Saint Stefan'dan mı? Hepsi şu gördüğünüz yapının ancak getir götürünü yaparlar. Onun için kıyamete kadar bu yapı konuşulmaya devam edecek. Bunu bilin yani. Öyle ya da böyle bu eser konuşulacak. Çünkü bu eser konuşulmayı hak eden bu kıymetli özel bir eser. Her şeyi bir köşeye koyun. Eğer Osmanlı Devleti olmasaydı, eğer Müslüman Türkler olmasaydı, eğer Mimar Sinan dehası bizim büyük medeniyetimiz olmasaydı, biz bugün bu eseri gezerken emin olun sadece temellerini geziyor olacaktık. Yıkılmış, metruk bir kalıntı halinde olacaktı ve biz bunları geziyor olacaktık. Bu eser bugün sapasağlam ayaktaysa tamamen bize ait bir büyüklüğün, ilmin ve medeniyetin tesiri ayakta durmaktadır. Yani burada yabancıların herhangi bir dahli söz konusu değildir. Yıkılırdı. Justinianus biliyorsunuz bunu üçüncü kez yaptırdı. Yaptırdıktan altmış sene geçmedi, kubbesi çöktü. Aşağı indi. Isidoros ve Antemios ölmüştü. Onlardan bir tanesinin torununa kubbeyi bir daha yaptırdılar yüksek haslahıyla. Ama Mimar Sinan dehasının ikinci Selim'in emrinin dokunmasıyla daha sonra birinci Mahmut, en son Sultan Abdülmecit ve Foslatiler bu gördüğünüz yapıya defalarca hayat oldular ve bu yapı ayakta. Bu yapı konuşulacak ve ben bugün bu yapıyı konuşmaya geldim. Evet, Ayasofya Camii'nin çok detaylı bir restorasyonu var ve bu restorasyon dolayısıyla bu yapıyı nasıl ayakta tutarız ve ibadete açık tutarız ve bu şekilde restorasyon nasıl yaparız düşüncesiyle Bilim Kurulu'nun çalışmaları çerçevesinde iki gün evvel basına bir vinç kamyonunun fotoğrafı düştü. Ve tabii öyle olunca da herkes eteklerinde ne varsa ortaya döktü. Bilen de konuştu, bilmeyen de konuştu. Beni biliyorsunuz. Ben kimsenin tarafını tutmam. Neden mesela iki gündür sosyal medyada bana bir sürü takipçim soru sordu. Talha Bey, siz bu konuda ne diyorsunuz? Ağzımı açıp hiçbir şey söylemedim. Neden? Çünkü tarafgir olan insan hemen tarafgirliğini kusar. Bil, bilerek ya da bilmeyerek kendi taptığını övmeye, parlatmaya, kendi sevmediğini yermeye, batırmaya çalışır. Bilim adamına böyle bir şey yakışmaz. Bilim adamına yakışan şey Gelmek, yerinde incelemek, konuyu bilenlere sormak ve ondan sonra bizzat yerinde insanların karşısına çıkıp konuşmaktır. Biliyorsunuz değil mi? Ben İstanbul'da oturmuyorum. Bak İstanbul dışından bugün hususi kalktım. Buraya kendi imkanlarımla geldim. Kimse beni davet etmedi. Kimse lütfen gelin bir video yapın demedi. Geldim ve burada bizzat yerinde size göstere göstere bunu anlatmak istiyorum. Şimdi siyasiler, bakanlar, bilim kurulu üyeleri kendilerince kendi doğrularını anlatmaya çalışıyorlar. İnsanlar oturdukları yerlerden kendilerince bir şey anlatıyorlar. Mesela çok takdir ettiğim, çok sevdiğim restorasyon uzmanları, koruma kurulu üyeleri, birçok insan da yazmış, çizmiş. Ve çok güzel şeyler de söylemişler. Olması gereken şuydu, bu yapılmamalıydı, neler neler söylenmiş. İşte ben en doğrularını hem de hepsinin bakış açısını içine alarak şimdi içeri gireceğiz. Bizzat yerinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ayasofya Camii daha müzeyken burada ibadet olmalı diye, ama neden olmalı? Bununla alakalı videolar da yaptım. İçerideki o saçma sapan doksan yıldır duran iskelelerin burada neden boşu boşuna durduğunu anlatan videolar da yaptım. Üst katı bir haftalığına Türklere ibadete kapatılmıştı, açılmalı diye videolar da yaptım. Her yaptığım videoda binlerce takdir, yüzlerce de tenkit ya da küfür duydum. Ama bildiğim doğruyu söylemekten şaşmadım. Ayasofya Camii'nin arka tarafında üst kata çıkmak için yapılmış olan kapıya fabrika kapısı diyenler oldu. O kapının niye olması gerektiğini anlattım. Restorasyon yapılacağı zaman birkaç sene evvel biliyorsunuz Bilim Kurulu'nun başında bulunan İhsan Sarı Bey burada T R T'ye verdiği röportajda yani çeyrek asır sürer deyince yer yerinden oynadı. Doğru söylemişti halbuki. Çeyrek asır ne demek, ibadeti mi kapatılıyor, yok mihrap mı sökülüyor, minareler mi kaldırılıyor, bir sürü şey söylendi. Ve burada bir video yaptım. Yaptığım video üzerine bizzat Ayasofya'ya davet edildim. Kubbesine çıktım. Türkiye tarihinde ilk kez Ayasofya Camii'nin kubbesinden size doğruları anlatmaya çalıştım. Bugün aynı amaçla geldim ve doğruları, inandığım doğruları kimseye yaranma derdi olmadan sizlere anlatacağım. Beni takip edin. İçeride bizzat yerinde konuşalım. Şimdi bakın şu arkamda görmüş olduğunuz kapı Ayasofya Camii'nin çıkış kapılarından bir tanesi. O meşhur İmparator kapısı burası. Dikkat ederseniz yerdeki demir hasır saçı görüyorsunuz değil mi? Bak aylardır bu gördüğünüz yere özel bir zemin döşeniyor. Bu gördüğünüz zeminde toplamda altı tane kat var. En altta keçe katı var. Ondan sonra ince kum katı var. Daha sonra bir takım ahşap katları var. Hepsinin üzerinde de bu gördüğünüz demir hasır saç katı var. Yani kapının girişinden itibaren buradan caminin neredeyse mihrabın önüne kadar buralar tamamen özel bir zeminle kaplanmış durumda. Ya şimdi Haberi bile yok burada yapılanlardan bir takım insanların. Oturdukları yerlerden içeride bir kamyon vinci resmi görünce kendilerine göre esip gürlüyorlar. Vicdanlı olmak lazım. Ben burada bu videoyu içeride kamyon var, bundan ötürü var, bunlar doğrudur falan demek için yapmıyorum ha, söyleyeyim size. Videoyu sonuna kadar izleyin, kararı kendiniz verin. Ortadan sadece ne olduğunu ve neler yapılmaya çalışıldığını anlatmaya çalışıyorum. Bakın görüyorsunuz, daha bahçedeyiz bakın, daha içinde değiliz. Bahçeden itibaren yer tamamıyla gördüğünüz gibi özel bir zeminde kaplanmış durumda. Bakın boydan boya. Bak şu görmüş olduğunuz kısım bizimkilerin geçtiğimiz yıllarda yapmış olduğu yeni döşemeler. Tarihi döşemeler değil. Bakın buraya kadar geldi. Görüyor musunuz burayı? Bakın mesela burada ne vardı? İkinci Ayasofya'dan kalma bir takım, şurada görüyorsunuz, ikinci Ayasofya'dan kalma tarihi eserler vardı. Bu restorasyonda olur da bunların üzerine bir şey düşer eder diye bunlar dahi tamamen kaplandı ve koruma altına alındı. Şu gördüğünüz zemin niçin yapıldı? Buradan içeriye vinç sokabilmek için yapıldı. Bakın buradan geldi. Bak beni takip edin. Bu kaplamanın kalınlığını ve yüksekliğini anlamak istiyorsanız bakın buraya gelin. Gördünüz mü? Bakın kapının, o, bak kapılar da kaplandı. Kapılar da yok. Bunlar yalancı kapı, görüyorsunuz değil mi? Hepsi kaplama. Gerçek kapılar çıkarıldı. Hepsi koruma altına alındı. Bunlar kaplama. Ve kapının orijinal zeminine bakın. Orijinal zemininin bakın üstündeki ahşapları görün. O ahşapların üzerine şu, şu an basmış olduğumuz demirin kalınlığını görüyor musunuz? Bakın kaç santim. Bakın şöyle alayım elime telefonu. Yani bunları bir görmemiz lazım ya. Yani bunları görelim. Kafamıza göre esip gürlemeyelim. Bakın telefonu şu an sokuyorum aşağıya. Bu sadece kapının girişi. Aynen bu görmüş olduğunuz sistemin ta buradan buraya kadar gittiğini görüyorsunuz. Bakın aynı platform, aynı platform buradan devam ediyor bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? Bakın aynı platform buradan böyle devam ediyor bu şekilde. Ve o platform buradan böyle devam ediyor. Gelin şöyle ayakkabılarımızı çıkaralım. Bakın bu meşhur imparator kapısı. O imparator kapısı. Hatırlarsanız bak bu kapının yerine konmuş olan resim. Şöyle gelin. Bu kapı için bile yok yaladılar, yok yuttular, yok yediler. Ya yapmayın böyle şeyler. Ben bundan on beş sene evvel T R T Türk'le Ayasofya belgeseli çektim. Kapının burası o zaman da tahrip edilmiş vaziyetteydi. Hatta o zaman video yaptım. Ayasofya'yı yediler mi diye YouTube'da duruyor aynı video. Kalkın izleyin. Yani orada kalkık şey duruyordu. Ama burası ibadete açılınca buranın ibadete açılmasından rahatsız olanlar hemen kalktılar.
Burayla alakalı bir takım mevzuları öne sürmek için bu yalanları söylediler. Bunlara gerek yoktu. Bakın görüyorsunuz, ta dışarıdan en dış avlu kapısından başlayan o yükseklik, o yaklaşık yedi sekiz katlı bölüm ve üzerindeki hasır saç buradan böyle devam ediyor. Gelin böyle. Ben genelde on beş günde bir bir Ayasofya Camii'ne yolum düşüyor. Ve her düştüğünde de takip ediyorum. Ne yapılıyor, ne ediliyor, üzerine konuluyor. E, üst kata da çıkıyorum gruplarla zaman zaman. Oradan da çekimler falan yapıyorum. Bu dört tane ayak buraya konuluyor. Bakın uzun lafın kısası. Normalde olması gerekeni söyleyeyim. Bak ben de bir sanat tarihçiyim. Nihayetinde benim uzmanlık alanım. Olması gereken şey, hani eskiden bir <laughs> iskele vardı ya. doksan yıldır içinde duran iskele. bin dokuz yüz otuzlarda konulup ta iki bin yirmiye kadar içinde duran iskeleyi hatırlıyorsunuz değil mi, o meşhur? Normalde olması gereken öyle bir iskele yapmak. Yani şu gördüğünüz kubbenin altını tamamen kaplayan bir iskele yapılması lazım. Bu dört tane ayağı içine alacak büyüklükte tepeye doğru çıkması lazım. Doğrusu bu. Mesela Fransa, Paris'teki Notre Dame Kilisesi'nde bir yangın çıktı. Yangından sonra ne yaptı adamlar? Kiliseyi tamamen ibadete kapattılar. Orta alanı tamamen iskeleye boğdular, mecburdular ve yapı A'dan Z'ye restore edildi. Olması gereken bu. Ama yani bu hani konuşup eleştirenler var ya, ya bunları Kültür ve Turizm Bakanı yapacaksın ve seyredeceksin. Nasıl oluyor diye. Şimdi ben burada kimseyi aklama ya da övme, e, temize çıkarma derdinde değilim. Ama biliyorsunuz ya daha yeni ya bir buçuk sene evvel burası kapsamlı restorasyonu alındığında ve buradaki Koruma Kurulu Başkanı e, televizyonlara çeyrek asır sürecek deyince ya bizim ülkedeki muhafazakar kesimin bir kısmı çıldırdı. Neler yazdılar ya. Ayasofya yeniden kilise olacak, mihrap sökülecek, minareler sökülecek. Neler neler söylendi ya. Ya benim çevremde bile kaç tane insan inanmışlar bu yazılan çizilen yalanlara. Ayasofya'nın kubbesinden ya bunun böyle olmayacağını anlatmaya çalıştım. Yani bu mevzunun ne olduğunu ne olmadığını. Şimdi normalde olması gereken Burada ibadete burayı kapatıp o büyük iskeleyi buraya koymak. Fakat bunu yapamıyor yetkililer. Ben yetkililerle konuşup da onların fikirlerini almış değilim. Bu videoyu tamamen bağımsız kafama göre geldim. Cep telefonumla çekiyorum sizin için yani. Bir arkadaşıma rica ettim. Telefonu tutar mısın dedim. O da sağ olsun tamam hocam dedi. Beraberiz burada, başka kimse yok. Kimseden de bir çekim izni falan almadık yani. Halk gibi geldim, burada konuşuyorum. Şimdi bakın mevzu şu. Olması gereken bu. İskeleyi koyacaksın, büyük iskele ve kapatacaksın ibadete. Ama siz bunu yaparsanız bu ülke halkının dörtte biri ayağa kalkar, vay yine kapatıyorsunuz der. Ve artık kapanmasını istemiyorlar. Peki bu arızanın sebebi ne? Bu arızanın sebebi doksan yıldır sebepsiz, amaçsız, gayesiz, süs olsun diye buraya konulan o iskele. Hatırlıyor musunuz? iki bin yirmi yılında burası ibadete açıldı. Burası ibadete açılmazdan iki sene evveldi. Yani iki bin on sekizde. Başımda benim böyle gri, kürklü bir şapka vardı. Ayasofya Camii'nin hemen şu arkasında bahçede ben bir video yaptım. İçerideki iskele tamamen hikayeden duruyor dedim. Ve o videodan dolayı o kadar çok küfür yedim ki. Olsun, canları sağ olsun, ne yapayım? Doğru söyleyene dokuz köyden kovarlar, ne yapabilirim? Bu iskele numaradan duruyor dedim. Neden numaradan duruyordu? Turgut Özal burayı ibadete açmak istedi mi? İstedi. Açabildi mi? Açamadı. Seçmenine açacağım deyip oy aldı mı? Aldı. Gücü yetti mi? Yetmedi. Yetmeyince ne dedi? Benim gücüm yetmedi, aça, açamıyorum mu dedi. Demedi. Ya dedi dükkan sizin, açacağız da tamirat bir türlü bitmiyor dedi. Şu iskeleler bir kalksın olacak bu iş dedi. Süleyman Demirel de aynısını söyledi. Bak bunlar hep öldü gittiler. E ben de nihayet elli yaşında bir adamım. Çocukluğumuzda biz bu hikayelerin hepsini birçok siyasiden dinledik. İstediler, açamadılar. doksan yıldır. Belki gerekli sebeplerle kuruldu ama bir daha sökülmedi. Ya ben şu an elli yıllık hayatımda o saçma sapan iskelenin söküldüğünü bir kere gördüm ya. Bir kere böyle bir, bir yıllığına mı bir söküldü, yine kuruldu arkasından. Ve o zaman video yaptım. Bu boşuna duruyor dedim. Bir işe yaramıyor. Niye duruyordu iskele? İnsanların gözünü boyamak için. Yani çünkü insanlar istiyordu ki ya ölmeden şurada iki rekat bir namaz kılayım. İki rekat bir namaz kılayım. İnsanlar bunun için bunu söylüyordu. İnsanlar hayatları boyunca Ayasofya Camii'ne gelip bir iki rekat namaz kılmak istiyorlardı. Ya başka bir dertleri yoktu insanların. Ve bundan dolayı da bekliyorlardı tepelerindeki idarecilerden. Ya burayı bir gün ibadete açmayacak mısınız diye. E onlardan iyi niyetli olanlar, açmak isteyenler vardı. Güçleri yetmiyordu, yapamıyorlardı. Ve bütün bahane neye bulunuyordu? İskeleye bulunuyordu. İskele var. Yoksa dükkan sizin. Tabii ki kılacaksınız, kılmalısınız. Ben de istiyorum. Turgut Özal burayı açamayınca ne yaptı? Kıble duvarı önünde Sultan Abdülmecit'in Fossatilere yaptırdığı restorasyonda inşa ettirdiği bir namazı hazırlık binası vardı. O Hünkar Mahfiline giriş binası. Orayı ibadete açtı. Hatta iki bin yirmide burası ibadete açıldığında bazı böyle kıt akıllılar Ayasofya zaten ibadete açıktı, kimi kandırıyorsunuz diye yalan haber yaptılar. Evet, açık bir yer vardı ama Özal döneminde açılan o Fossatilerin yaptığı padişahın abdest alma bölümü idi.
İşte ondan dolayı. Burası ibadete açılsın isteniyordu ama herkesin bahanesi neydi? Buradaki iskeleydi. O zaman öyle bir video yaptım. Bu iskele numaradan duruyor dedim. Of ne laflar ne küfler. Ne oldu? Ben haklı çıktım. iki bin yirmide burası ibadete açılma durumu söz konusu oldu. dört günde söktüler ya, dört günde. Bakın burada mevzu şu. doksan yıldır gözümüzün içine baka baka bu gördüğünüz ibadethaneyi yüzde elli altmış kaplayacak şekilde bu iskele burada durdu mu durmadı mı? Durdu. Peki doksan yıl burada duran iskele süs için mi durdu da bu kadar iş var? Mesela medyada orada burada bir sürü insan yazmış. Ya yıllardır restore ediliyor. Hiçbir şey yapmadınız mı? Numaradan mı durdu diye. Kusura bakmayın ama çok da bir şey yapmadıkları ortada. Çünkü İhsan Sarı Bey ile beraber birkaç sene evvel kubbeye çıktığımda İhsan Bey bana tek tek anlattı. Ya şimdi burada bir yağmur yağıyor. Yağmur yağ, bakın şu tepelere bir bakar mısınız? Şu tepelerdeki bütün o gördüğünüz boyalar, süslemeler, kalem işleri, sıvalar patır patır dökülüyor. Niye dökülüyor? E çünkü tepede kurşunları yanlış ka- kapatmışlar. Yani rüzgarın ve yağmurun vurduğu cepheden kurşunu kapatmış. Onların hepsinin yönlerinin değiştirilmesi lazım. Bir. İki. Aynen Kız Kulesi'nde yapılan şey yapılmış. İçine deniz kumu karıştırılmış betonla, bak horasan harcı değil. Betonla sıvama yapmışlar. Ya betonla sıvama yaptığınız zaman sıvanın yükü birse yüze çıkıyor ağırlığı. Ve artı içine su alıyor. Kışın karda, donda, soğukta çatlama yapıyor ve alabildiğine suyu içine alıyor. Tek tek gezdik kubbede. Talha Bey bütün bu beton sıvaları temizlemek, horasan harcıyla yenilemek zorundayız dedi. Ve ben kubbeden bunların hepsini yayınladım. Bak linkini bırakayım buraya. Lütfen onu da tıklayın bir izleyin. Bu kurşunların katlama yerleri hep rüzgar ve yağmurun vurduğu yerin tersine döndürülecek dedi. Bunları anlattı. Bu ayaklar niye dikildi biliyor musunuz? Bu ayaklar Ayasofya'nın kubbesinin üstü bugün yarın örtülecek. O kubbenin üstü niye? E, yağmur var, çamur var, bir şey var. Kurşunlar sökülecek. E tepedeki kurşunu söktün, o gece bir yağmur yağdı, ne olur? Hepsi gider. O zaman şu an yazanlar neler yazarlar? E o çatının yükünü neye bindireceğiz? Yani neye? Bir düşünün bakalım. Neye bindireceğiz? Mecburen bu ayakları yaptılar. Bu gördüğünüz ayaklar kubbenin üstüne yarın yapılacak çatıyı taşımak için bu ayaklar burada söz konusu. Ve bu gördüğünüz ayaklar mermere basmıyor. O bölgedeki mermerler kaldırıldı ve onun yerine direkt zemine basıyor. Ha diyeceksiniz ya bunun altı boş değil ki, bunun altında sarnıçlar var, dehlizler var. Elbette var. Gönül ister ki ibadete kapatılsın. İbadete kapatılsın. Ondan sonra işte konulsun o eski iskele, ama o iskeleden dolayı canımız yanıyor. Kötü hatıralarımız var. İstemiyoruz. Yani bak ben onu konuyu bilen biriyim, ben istemiyorum. Bugün Anadolu'da konuyu bilmeyen on binlerce insan iskeleyi gördüğü anda ne diyecek? Amerika Başkanı aradı. Bak ibadete tıpış tıpış kapattınız diyecek. Netanyahu'dan korktunuz kapattınız diyecek. Ağzı olan konuşuyor mu şu an? Konuşuyor. O zaman daha çok konuşacak.
İbadete kapatmadan, büyük kütle, kütle, e, geniş kütleli bir iskele koymadan bunu nasıl çözeriz diyerek bunu yaptılar. Daha önce basit iskelelerle, yani daha küçük vinçlerle bu gördüğünüz ağır yapılar getirildi, buraya kondu. Şimdi normalde kaynak falan yapılması lazım. E bunun içine kaynak maynak yapılır mı? Olmaz. Onunla getirildi. E şimdi iskele yükseldi, kubbeye doğru yükseldi. E şimdi kubbenin restorasyonu var. Kubbenin restorasyonu için ne yapılacak biliyor musunuz? Bakın bu dört ayak şu an kubbenin o kedi yoluna kadar, kasnağına kadar geldi. Bu dört ayağın taşıyacağı bir platform yapılacak ve muhtemelen böyle bir buçuk iki sene kadar biz kubbeyi göremeyeceğiz. O platformun üzerinde kubbe A'dan Z'ye elden geçip restore edilecek. doksan yıldır edilmedi mi? Vallahi kusura bakmayın, edilmedi. Edilseydi bunların hiçbirine gerek kalmayacaktı. Edilmediği için o gördüğünüz iskeleler yalandan, hikayeden durduğu için bugün bunlar yapılmak zorunda. Gelelim şu meşhur kamyon meselesine. Evet, şu muşambanın altında bildiğim kadarıyla orada durmaya devam ediyor. Gelin gidelim. Bakın görüyorsunuz şu an burada muşambanın arkasında iki tane kaplama altında duran şey e, kamyon görünümlü vinçler. Bunlar niye buraya getirildi? Çünkü yukarıya doğru devamlı uzatıyorlar ve artık küçük vinçler yetmiyordu. Bunlar buraya çok kısa bir süreliğine alındılar. Neden? Çünkü tepeye doğru artık kısa vinçler iş yapamaz hale geldi. Burada çalışma aylarda nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Yatsı namazını kılıyor millet. Yatsıdan sonra burası kapatılıyor. Buradaki halılar kaldırılıyor ve burada sabaha kadar bir şantiye burası. Sabah namazın vakti girdiğinde tekrar halılar seriliyor, her yer temizleniyor, düzeltiliyor ve beş vakit insanlar namaz kılabilsinler diye. Yani yoksa bunun kolayı vardı. Kapıyı kapatırdınız ama iki yıl. İki yıl boyunca burayı ibadete kapattığınız zaman Ayasofya'nın geçen doksan yıllık serencamını hepimiz biliyoruz. Böyle bir şey olmasaydı altı aylığına kapat, bir yıllığına kapat, iki yıllığına kapat. Bence de olabilirdi yani. Ayasofya tam doksan yıl boyunca kötü niyetlerle oyalandığı için bugün mecburen insanlar bu şekilde yöntemler, yollar bulmaya çalışıyorlar. Ha ben bu kamyonlar buraya girsin demiyorum. Bunlar doğru demiyorum. Ama nihayetinde bunun sebebini de bilin diyorum. Oturduğumuz yerden esip gürlemenin anlamı yok. Esip gürleyeni çağırırsın. Hadi sen çöz bakalım. Bütün halkı mutlu edecek şekilde sen çöz, çözebiliyorsan diyelim. Varsa böyle bir yöntemleri. Yoksa kapatmayı herkes kapatır. Biliyorsunuz diktatörler yasaklamayı sever, kapatmayı sever, örtmeyi sever. Ama önemli olan herkesi mutlu ederek ortak bir çözüm bulmak. E, Ayasofya Camii bin beş yüz yaşında bir yapı. Ortak mirasımız korunmalı. Kesinlikle katılıyorum. Ortak mirasımız korunmalı. doksan yıldır bu yapıyı adam gibi korumayanlar utansın diyor.
Bu yapıyı kırmızıya boyayanlar, kiliseye benzetmeye çalışanlar, üzerindeki bu devasa dünyanın en büyük hat levhalarını yere indirenler, bunu yabancılara teslim edenler utansın diyor. Yani bu kamyonlara ses çıkaranlar acaba Ayasofya'nın doksan yıllık geçmişine ses çıkarıyorlar mı? Bu konuda bir şey diyorlar mı? Bence ona da bakmak lazım. Biraz daha gelin. Bakın size anlattığım şey burada resmi var. Bu gördüğünüz dört ayak tepeye kadar çıkacak. Bakın sonra bu gördüğünüz bu şekilde bir platform yapılacak. Bu platformun üzerinde iki yıla yakın bir kubbe restorasyonu bu şekilde sürecek. Ve aynı zamanda yapının üst kısmı, yani şu gördüğünüz kurşun kubbeleri sökülüp herhangi bir dış tesire maruz kalmaması için çatı yapılacağı için çatıda bu görmüş olduğunuz ayaklara indirilmiş olacak. Yani baktığınız zaman şu tepede özellikle lütfen şu yarım kubbeye bakar mısınız? Bu yarım kubbedeki sıva döküntüleri sizi rahatsız etmiyor mu? Beni çok rahatsız ediyor. E bunların çözümü ne? Örtü sisteminin tamamen düzenlenmesiyle alakalı. Bunlar olduğu zaman bunlar dökülmeyecek patır patır. Bak beni takip edin, bir şeyler göstereyim. Burası iki bin yirmide ibadete açıldığında, bak şurayı görüyor musunuz? Bak iki bin yirmide burası ibadete açıldığında biz gruplarımızla geliyorduk, burada oturuyorduk, geziyorduk. Hatta İstanbul'un ünlü bilim adamları, hocaları, öğrencileri burada dersler yapıyorlardı. Ne oldu? Hepsi kapatıldı. Hepsi yasaklandı. Neden? E buradan patır patır tepemize sıva dökülüyor. Alttan dökülüyor, buradan dökülüyor. Bunların önüne geçmenin yolu ne? Kapsamlı bir tamirat. Bundan dolayı bunlar yapılmak zorunda. Evet, daha güzeli, daha üstüne olabilirdi ama herkesi mutlu etmenin, Ayasofya'ya da zarar vermeden bunu yapmanın yolu biraz daha bundan geçiyor. Bakın arkamda devasa tarihi avizeyi görüyorsunuz. Sultan Abdülmecit döneminde asılmış olan bu avizeler. Normalde bu kule ayaklar yapılmadan evvel ortadaydı, ortadan sarkıyordu. Onlar alındı ve buraya indirildi ve şu an burada koruma altında duruyor. Yani şimdi mesela şu manzarayı görünce rahatsız oluyoruz değil mi? Ya da işte kamyon girince rahatsız oluyoruz. E şimdi bu gördüğünüz devasa yeryüzünün en büyük levhalarıydı, en büyük İslami levhaları. Bu levhalar bin dokuz yüz otuz beşten bin dokuz yüz yetmişlere kadar, bakın tam şu arkamda, şu arkamda gördüğünüz bölgede tozun, pisliğin içerisinde öyle bir atılmış vaziyette duruyordu. Mesela bundan hiç rahatsız olduk mu? Bunu hiç dilimize doladık mı? Ayasofya'nın geçirdiği bu sıkıntılardan bahsettik mi? Şu gördüğünüz duvarın arkasına Fatih Sultan Mehmet içinde Ali Kuşçu'nun eğitim verdiği, öğrencilerin yatılı kaldığı bir medrese yaptırdı. bin dokuz yüz otuz otuz beş döneminde o medrese, o gün Ayasofya'yı ben restore ediyorum diyen Amerikalı ve Avrupalı Bizantistler tarafından, Alman Schneiderler tarafından çatır çatır yıkıldı ya.
Hiç rahatsız olduk mu? Ya da haberiniz var mı? Bunların yıkıldığını. O medrese sıfırdan yeniden yapıldı. Ve medresenin inşaatını UNESCO tam dört defa durdurdu. Şimdi durmadan UNESCO kriterleri, UNESCO kriterleri diyor ya birileri. Tamam, ben de kabul ediyorum. UNESCO kriterleri başımızın tacı. Takip edelim de aynı UNESCO kriterleri Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı, ikinci Mahmud'un yenilediği ve bin dokuz yüz otuz beşte temellerine kadar yıktığımız Fatih Medresesi'ni yeniden yapmamıza izin vermeyip inşaatını tam dört defa durdurduğunu biliyor musunuz? Onun için bir şeyi eleştirirken, dikkate alırken bence önce empati yapmak lazım. Yani bu işin içindeki bilim kurulunun yerine kendimizi koyup bir dakika ya ben olsam ne yapardıma bakmak lazım. Bak ben bugün bu kamyonu savunmuyorum. Bu dört ayağın yerine olması gereken daha farklı şeyler de vardı diyorum. Ama Türkiye'de Ayasofya'nın şu son bir asırlık sürecinde yapılabileceğin en iyisini insanlara yapmaya çalıştığını da ibretle görüyorum. Onun için neye tapıyorsunuz, kimi seviyorsunuz, kimi sevmiyorsunuz? Bakın bizim böyle bir derdimiz olmamalı. Bizim derdimiz bize ait kıymetler. Tabii ki Ayasofya Camii'nin kıymetinin ve dünya mirası olduğunun farkındayız. Korunması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Korunması adına hepimiz bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bugün Türkiye'de YouTube kanalları içinde Ayasofya konusunda en çok video yapan kişiyim. Bu konuda en çok takdir ve tenkit alan kişilerden biriyim. Zaman zaman geliyor, hükümetin icraatları oluyor, yanlıştır diye çıkıyorum. Biliyorsunuz Ayasofya ile alakalı kaç defa T T oldum yani. Ve sağ olun beni yalnız bırakmadınız. Bazı saldıranlara karşı savunduğunuz, arkamda da durdunuz. Ama bu konuda yapılabileceğin maalesef şu dönemde herkesi mutlu edecek şekilde en iyisinin bunun olduğunu da maalesef görmekteyiz. Bunu da elimize vicdanımıza koyarak görelim ve bu restorasyon sürecini sabırla takip edelim ve nihayetinde ibadete kapatılmadan bundan daha iyisini yapılamayacağının da farkında olmaya çalışalım. Hepinize Ayasofya Camii'nden selamlar, saygılar.